Tevhidin ikinci cüzü olan uluhiyet tevhidi. Uluhiyet tevhidi Allah Subhanahu ve Teala'yı ilahlığında birleme tevhididir. Uluhiyet tevhidi Allah Subhanahu ve Teala'yı ilahlığında birleme tevhididir. Peki ilah nedir? İlah kendisine ibadet edilendir. İlah kendisine ibadet edilendir. Yani her kime ibadet olan namazdır, oruçtur, zekattır, kurbandır ki bunların ibadet olduğunu Allah Subhanahu ve Teala kitabında ve konuştuğu vahyolunan bir vahiyden başka bir şey olmayan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sahih sünnetinde belirtiyor. Bu ibadetleri bir insan kime sarf ederse onu kendisine ilah edinmiş demektir. Tabi kardeşler, ibadetler sadece namazdır, oruçtur, zekattır. Bu ve bununla sınırlı değildir. İbadet kavramının sınırı çok geniştir ve Allah ve Resulünün ibadettir demiş olduğu bütün mefhumlar ibadet kapsamı içine girer. Bir insan nasıl ki namazı Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına kıldığında, kurbanı Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına kestiğinde, Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına ibadet etmiş ve dolayısıyla Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasını kendisine ilah olarak kabul etmiş ve bu şekilde Allah Subhanahu ve Teala'ya uluhiyetinde şirk koşmuşsa aynı şekilde ibadete taalluk eden bütün meseleler de böyledir. Bir iki tane örnek verecek olursak Allah Subhanahu ve Teala Mü'min suresinin 60. ayetinde buyuruyor ki: Bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Bana ibadetten yüz çevirip büyüklenenleri küçültülmüşler olarak cehenneme atacağım diye buyuruyor. Allah Subhanahu ve Teala burada ilk önce dua diyor, daha sonra da ibadet diyor. Aleyhissalatu vesselam bu ayeti okuduktan sonra dua ibadetin ta kendisidir diye buyurmuştur. Dua lügat manasıyla uzaktaki birini, çok uzaklardaki birini çağırmak demektir. Bu lügattaki manasıdır. Şeriattaki manası da aynen bu şekildedir. Uzaktaki birine çağırmak demektir. Şimdi bugün bu dua olan ibadet Allah Subhanahu ve Teala'ya sarf edildiği gibi Allah Subhanahu ve Teala'dan başkalarına da sarf ediliyor. Bu nasıl yapılıyor arkadaşlar? Bu şu şekilde yapılıyor. Mesela tarikat ve tasavvuf çevrelerinde duanın Allah Subhanahu ve Teala'dan başkalarına sarf edilmesini sıklıkla görebiliriz. İnsanlar başları sıkıştıklarında ya da bir hacetleri olduğunda başlarındaki bela ve musibeti gidermeleri için ya da hacetlerini gidermeleri için Allah Subhanahu ve Teala'dan başka işte Allah dostudur demiş oldukları insanlara ya da kutup demiş oldukları insanlara ya da gavs demiş oldukları insanlara medet ya şeyh demek suretiyle Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına bu ibadet olan duayı sarf etmiş oluyorlar. Çünkü bu şeyhleri, bu işte gavsları, kutupları kendilerinden çok çok uzaklarda olmasına rağmen Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına o ibadet olan duayı sarf ettiklerinden dolayı Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına ibadet etmiş. Dolayısıyla bu dua ederek Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına ibadet ettiklerini de Allah Subhanahu ve Teala'nın dışında ilah edinmiş ve dolayısıyla Allah'a uluhiyetinde ortak koşmuş insanlar oluyorlar. Bunun bir ikinci örneği Allah Subhanahu ve Teala Yusuf Suresinin 40. ayetinde buyuruyor ki hüküm sadece ve sadece Allah'ındır. Allah kendisinden başkasına ibadet etmenizi emretmez. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Hüküm sadece ve sadece Allah'ındır. Allah kendisinden başkasına ibadet etmenizi emretmez. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Allah Subhanahu ve Teala ilk olarak hükmü zikrediyor. Yani kanun yapmayı, yani yasa yapmayı, yani teşri yapmayı Allah Subhanahu ve Teala zikrettikten sonra diyor ki Allah kendisinden başkasına ibadet etmenizi emretmez. Yani kendisinden başkasına kanun yapma yetkisini, yasa yapma yetkisini, kendi hayatına düzen verme yetkisini vermeniz suretiyle ona ibadet etmenizi emretmez. İşte dosdoğru olan din budur. Allah Subhanahu ve Teala'nın katında geçerli olan, dosdoğru olan din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Her kim Allah Subhanahu ve Teala'dan bu hakkı alıp ister bir kralı olsun, ister bir aşiret reisine olsun, ister bir meclisi olsun, ister başka başka yerlere olsun, kim bu hakkı onlara veriyorsa Allah Subhanahu ve Teala'nın ifadeleriyle Allah Subhanahu ve Teala'dan başka onlara ibadet etmiş ve Allah Subhanahu ve Teala'nın dışında onlara ibadet etmek suretiyle onları ilah edinmiş ve Allah Subhanahu ve Teala'ya uluhiyetinde ortak koşmuş bir müşriktir kardeşler. Çünkü bu insanlar Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına ibadet ediyorlar. Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına ibadet eden kimse de ibadet etmiş olduğu o kimseye Allah'ın dışında ilah edinmiş demektir.